Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaklaşan Ocak ayı öncesinde transfer çalışmaları yoğun bir şekilde devam ediyor. Resmiyette biliyorsunuz 11 Ocak itibariyle ara transfer dönemi başlayacak ve Trabzonspor'da da ciddi anlamda bir sirkülasyon yaşanacak. Biliyorsunuz 5 futbolcu için Trabzonspor yönetiminin farklı takımlarla görüşmeler içerisinde olduğunu sizlere söylemiştik. Bu oyuncularla ilgili olarak detayları da birazdan aktaracağım sizlere. Ama önce isterseniz bir de santrafor transferinde önemli bir gelişme var. Onu aktaracağım. Ama öncesinde dün video çekmedik. Haliyle çok kısa bir Çorumspor maçını değerlendirmek istiyorum. Yani Trabzonspor 3-1 kazandı. Elbette ki bir üst tura geçmek önemliydi. Trabzonspor bunu başardı. Abdullah Avcı bugüne kadar çok fazla forma şansı vermediği ve birazdan isimlerinden bahsedeceğimiz devre arasında gitmesi gündemde olan oyuncuları da bir kez daha belki görmek istedi. Belki onlara da şans vermek istedi. Ama şu bir gerçek, savunma kurgusunu Abdullah Avcı'nın bozmadığını gördük. Tabii ki Çorumspor bir alt ligde olabilir. Trabzonspor'la kalite açısından baktığımız zaman Trabzonspor elbette ki çok çok üzerinde. Belki de Trabzonspor'un bir oyuncusundan daha az maliyete kurulan bir takımdır. O yüzden ciddi bir kalite farkı vardı. Ama şu bir gerçek, ilk geldiği zaman hatırlayın Abdullah Avcı'nın bir Adana Demirspor faciamız vardı bizim. Penaltılarda sanıyorum, yanlış hatırlamıyorsam elenmiştik. Ki o zaman Adana Demirspor Süper Lig'de değildi. TFF 1. Lig'inde mücadele eden bir takımdı. O yüzden savunma kurgusunu çok fazla bozmadı. Önde baktığımız zaman işte sadece hücum hattında Visca'yı sahaya sürdü. Diğerlerini yedek kulübesinde oturttu. Hani ilerleyen dakikalarda onlara ihtiyacım olur olmaz düşüncesi içerisinde olduğu için bugüne kadar çok fazla forma şansı vermediği isimleri de en azından değerlendirdi. Trabzonspor şunu söyleyeyim, kalitesiyle tur atladı. Oynanan futbol çok tatmin etti mi derseniz, bir de çok çabuk Trabzonspor hem çabuk gol attı hem çabuk kalesinde gol gördü. Yani 15-20 dakika içerisinde baktı skor 2-1. O nedenle tabii ki 2-1'den sonra riskli bir skordu. Trabzonspor'un 3'ü atması gerekiyordu. 3. golde tabii ki Bakasetas'ı bulması biraz bizi rahatlattı. Özellikle tabii çok fazla forma şansı bulamayan isimlerden Fontas ve Enis Destan'ın formda olması, en azından birer gol atması tabii ki camia adına olumlu karşılanabilir. Çünkü Enis'in daha fazla forma şansı bulması gerektiğini hep söylüyoruz. Ancak bir kez daha altını çizmekte fayda var. Tek başına Bir santrafor olarak Enis'i kullandığınız anda çok fazla verim alamayabilirsiniz ama çift santrafora döndüğünüz zaman ya da bazen ihtiyaçtan kenar forvette de oynayabilecek olan bir oyuncu gibi düşünülürse Enis Destan'ın Trabzonspor'a çok daha uzun yıllar başarılı bir şekilde en azından hizmet etmesini beklediğimizi söyleyelim. Fontas o da bana göre iyiler arasındaydı ama maalesef onunla ilgili olarak da devre arasında isteyen kulüpler var. Trabzonspor mecburen kontenjan boşaltmak adına bu isimlerden birazdan o 5 ismi de sizlere tekrar vereceğim. Daha önce verdim ama izlemeyen takipçilerimiz vardır. Onların da en azından o videomuzu izlememişlerse kimler gidiyor biraz bilgi sahibi olsunlar istiyorum. Çok fazla maçla ilgili yorum yapmaya gerek yok. Dediğim zaman kalite farkı bence Trabzonspor'u bir üst tura taşıdı. Oynanan futbol çok fazla tatmin etmedi. Şu da bir gerçek. Bu tür maçlarda da çok böyle iyi bir sonuç beklemek de biraz şey. Hani futbol adına söylüyorum. Neden derseniz çünkü bir alt ligde oynayan bir takım haliyle maç zora girmediği zaman da çok sık da oyuncu değiştiriyorsunuz. Hani hakkınız ölçüsünde kimler oynamamış, oynamayan oyuncuları da göreyim diyor Abdullah Avcı. O yüzden tabii ki bizi ilgilendiren boyut bir üst tura geçmesiydi ama futbolunda Trabzonspor'un çok gelişme var mı derseniz çok bir değişiklik olmadığını, çok bir gelişim içerisinde olmadığını net bir şekilde görüyoruz. Ama önemli olan turu geçmekti. Bunu başardı. Trabzonspor'umuzu kutlayalım ve geçelim transferle ilgili detaylara. Birazdan bir santraforda önemli bir son dakika gelişmesi var. Onu aktaracağım ama öncesinde biliyorsunuz Trabzonspor daha önce de sizlere aktarmıştım. İki Yunanlı futbolcu Kourbelis ve aynı zamanda Fontas, Enis Bardi, Larsen ve Denswil ile ilgili olarak gelen teklifleri değerlendirme kararı aldığını sizlere söylemiştik ve bu 5 oyuncu için gelen teklifler üzerinden pazarlıklar devam ediyor. Enis Bardi için biliyorsunuz Union Berlin, yani Nenad Bjelica'nın eski teknik direktörümüzün başında olduğu Alman ekibi Enis Bardi'yi Trabzonspor'dan resmen istedi. Bu T2 bilgidir. Pazarlıklar sürüyor. Tabii ki Trabzonspor burada çok fazla zarar etmemek düşünce içerisinde ama çok böyle hani şey gibi düşünebilirsiniz. Ya istiyorsa hemen verin gidin gibi olmuyor. Neden dersiniz? Oyuncuların buradan aldıkları rakam Avrupa piyasasına göre arkadaşlar biraz yüksek. Neden derseniz orada biliyorsunuz vergiyi futbolcu ödüyor. Burada vergiyi kulüp ödüyor. Yani futbolcu bazında bir eksiklik yok. Haliyle bugün sizin Denswil'e verdiğiniz 2.2'leri bir başka kulübün verme olasılığı zayıf. Ve haliyle de Trabzonspor bu sıkıntılardan kurtulmaya çalışırken kontenjan açısından söylüyorum ve yüksek maaş açısından söylüyorum. Bunları elden çıkarma gayreti içerisindeyken bunları da hesaba katması gerekiyor. Yani sırf kontenjan boşaltalım diye, sırf oyuncular gitsin diye düşünürsek ister istemez hem bonservis noktasında hem de oyuncuların bazıları belki de maaşlarının bir miktarı Trabzonspor'a kalabilir. İşte o yüzden sıkı pazarlıkların yapılması gerekiyor ve Trabzonspor dediğimiz gibi 11 Aralık'a kadar bence bu 5 kişilik sayının da artacağını söyleyelim. Bakasetas Bir ihtimal hani imza atar, hoca ikna eder gibi bir görüş, bir görüntü olsa dahi oyuncunun pek imza atmaya yanaşmadığını zaten biliyoruz. Haliyle Umut Bozok'la ilgili olarak şunu da belirtelim. Gençler Birliği Kulübü'nün bir düşüncesi var. Hani kiralık ya da uygun şartlarda alınabilir mi? Ama ben Umut Bozok'un bir alt ligde gidip Gençler Birliği'nde oynayacağını tahmin etmiyorum. Süper Lig'de belki bir teklif gelir ya da Avrupa'dan bir teklif gelirse gidebileceğini düşünüyorum ama Gençler Birliği teklifine çok sıcak bakacağını hem kulüp olarak hem Umut Bozok olarak sıcak bakacağını açıkçası düşünmüyorum. Bu sayı dediğimiz gibi artabilir. Aslında devre arası transferlerini her zaman söylüyoruz az. Ne kadar az alabilirsek o kadar iyi. Çünkü yanılma payınız çok. Sorunlu, kulüplerinde oynamayan, problem yaşatan oyuncular boşta kalıyor. Orada problem yaşatan yarın bugün size de problem yaşatır. Ama maalesef devre arası transferi beklediğimizden sayısal anlamda fazla olacağını söyleyelim. Birkaç kelime de Nwakaeme ile ilgili konuşalım arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce de söyledim. Özellikle yönetici Nevzat Kaya devreye girerek ben bu oyuncuyu bonservis bedeli ödetmeden Trabzonspor'a getiririm dedi. Başkan ilk yaptığı görüşmede şunu söylemişti Nwakaeme'ye. Bonservis sorununu halledebilirsen, yani biz senin için Arabistan takımına bonservis bedeli ödemeyi düşünmüyoruz. Bonservisini halledersen gel ifadesini kullanmıştı. Daha sonra da Nevzat Kaya'nın araya girerek ben bu transferi bitireceğim. Eğer bir bonservis varsa da tabii yarım sezon biliyorsunuz artık sezon sonunda oyuncunun bonservisi elinde olacak. Sözleşmesi bitiyor. Belki cüzi rakam istenirse de yani onu ben bir şekilde halledip bu oyuncuyu kulübe hediye etmek gibi bir düşüncesi içerisinde. Çünkü diyaloglarının çok iyi olduğunu biliyoruz Nevzat Kaya ile Nwakaeme'nin ama şu pencereden bakmak lazım arkadaşlar. Şimdi Nwakaeme Trabzonspor'da ihtiyaç olan bir futbolcu mu, ona bakmak lazım. Şimdi 32 idi gitti 34 yaşında. Her zaman söylüyorum, Afrikalı oyuncuların yaşlarının üstü en az 3-4 yaş daha koyalım. Hani bir tarafa bırakalım, kendine baktı diyebilirsiniz, hala oynuyor diyor diyebilirsiniz. Bir takım şeyler diyebilirsiniz ama bir de onun mevkinde oynayan oyunculara bakalım. 4 milyon euroya Aston Villa'dan aldığımız Trezeguet. 1,5 milyon euronun üstünde Trabzonspor'dan para alıyor. Artı 2,4 milyon euro gencecik bir stoper oyuncuyu Göztepe'ye verdik. Peşine ne aldık biz? Orsic aldık. Nasıl aldık? Aynı zamanda da 2,4 yani 2 milyon 400 bin euro artı 1 milyon 750 bin euro da oyuncu bizden para alıyor. Yani hesaba bakarsak Trabzonspor'da en fazla para alan, en fazla bonservis bedeli ödenen iki tane futbolcu burada varken Trabzonspor'un hadi diyelim bonservisini çözdük. Hadi bir tarafa bıraktık, bedava aldık. 3,5 milyon euroyu orada bırakıp gelen oyuncu. Bir, imza parası sizden isteyecek. Yani biraz şöyle hafızalarımızı yoklayalım. Nwakaeme Trabzonspor'dan neden gitti? Para için.
Bugün 1 milyon 750 bin euro tavan ücreti veriyoruz derse kabul edeceğini düşünüyor musunuz? Asla. İmza parası şu bu. Oradaki rakamdan belki biraz fedakarlık yapacak. Neden? Mutlu olmadığı için olabilir. Ama şuna bakmak lazım. Bir taraftan FIFA'da 7-8 tane dosya birikmeye başladı. Bakın bunların ödenmesi gerekiyor. Artı oyuncuların paralarının zamanında alınması gerektiğini her zaman söylüyoruz. Bu kadar külfet varken, bu kadar ekonomik anlamda sıkıntı yaşanırken o bölgede bakın hani Fontas oynar, gönderilecek. Visca yeri geldi oynadı mı? Trezeguet yedek bırakıp oynattı. Yani sırf 1,5 aylık için ya da bir ay için Trezeguet orada olmayacak diye oraya yeni bir külfet getirmek bence çok yanlış. Şampiyonlukta çok büyük pay sahibidir Nwakaeme. Trabzonspor'a büyük katkılar sunmuştur. Ama bir de şu pencereden bakmak lazım. Gidip de dönen kaç tane futbolcu Trabzonspor'da döndükten sonra katkı sağladı? Çok azdır. Bakın Berat ortada. Bunun dışında Yusuf Yazıcı, bakın ya Lille'den geldi. Adam hiç oynayamadı burada. Şimdi gitti gene harikalar yaratıyor. Ya Trabzon'dan mıdır? Buradaki ortamdan mıdır? Oyuncu burada çok fazla kendini mi veremiyor bilmiyorum ama burada bizim faydalanamadığımız Yusuf Lille'de hala top oynamaya devam ediyor. Gözden çıkarılan bir oyuncuydu bakın. Şimdi hem Avrupa kupalarında hem ligde inanılmaz işler, inanılmaz goller atarak takımını sırtladı götürüyor. Trabzonspor'da ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı. İşte bu pencereden bakarsak bir taraftan ekonomik sıkıntı, bir taraftan borçlarla boğuşuyoruz. Orada da önemli ha şu olur. Bakın Trezeguet'i sattınız. Ona bir lafım yok. O zaman bir sol kanat alırsınız. Ama iki tane üst düzey oyuncu varken bakın açık söylüyorum. Bugün Orsic belki de Trezeguet'den daha çok katkı sağlayacak. Bir kendini toparlasın. Bir gerçek anlamdaki kıvamına gelsin. Belki daha fazla katkı sağlayacaktır. Dediğim gibi bunu biraz beklemek lazım. Orada iki tane hem yüksek maaşla hem de yüksek bonservis bedeli verilerek alınan iki tane adam varken ya üçüncüsü ben açık söylüyorum çok ciddi hatadır diye düşünüyorum. Bir taraftan borcumuz var, dönemiyoruz, kısıtlama yapacağız, devre arası fazla transfer yapamayacağız diyen bir yönetim. Diğer taraftan da baktığımız zaman eylemlerle söylemler çok örtüşmediğini de çok net bir şekilde görebiliyoruz. Geçelim Santrafor transferine. Daha önce de sizleri birçok videoda bilgilendirmiştik biliyorsunuz. Özellikle Trabzonspor Kamerunlu futbolcu Young Boys'un 30 yaşındaki santraforu Nsame ile ilgilendiğini daha önce de söylemiştik. Trabzonspor hala oradan umudunu kesmiş değil. Hatta ve hatta sezon başında Onuachu transferini Trabzonspor bitirdiği anda Young Boys Kulübü Trabzonspor'a transferin son gününde dönerek istediğiniz şartlarda biz varız, oyuncu ligi olarak pazarlık yapabilirsiniz demişti ama Trabzonspor Onuachu'yu alınca bir anlamda son günde transferi kapatmak zorunda kaldı. Ve Trabzonspor Young Boys Kulübü ile tekrar görüşmelere başladı. Yaklaşık bir haftadır pazarlıkların devam ettiğini sizlere söyleyelim. Ancak bu transferde küçük bir problem var. Aslında çok büyük problem değil ama bu küçük problem bazen oyuncunun buraya gelmemesinde önemli rol oynayabilir. Onu söyleyelim. Şimdi bu sezon içerisinde oyuncuya bakıyoruz. 12 maç, 7 gol, iyi bir performans sergiliyor.
Onu söyleyelim. 22 maçta toplamda da 22 maçta 10 gol kaydetmiş. İşte Şampiyonlar Ligi diğer maçlarda da toplamda 22 maçta 10 gol kaydetmiş bir isim. 4 kez Kamerun milli takımının formasını giymiş bir oyuncu. Daha önce de Trabzonspor'un izleyip beğendiği ancak alamadığı oyunculardan bir tanesiydi. Şampiyonlar Ligi'nde olmasından dolayı Young Boys'ta devam etmeyi düşündü. Hatta o dönem oyuncunun ifadesi sezon sonuna kadar burada kalıp Young Boys'tan sonra bonservisi elinde bir kulübe gitme arzusu içerisinde olduğunu sizlere daha önce de söylemiştik ve Trabzonspor yeniden hem oyuncunun menajeriyle hem de Young Boys kulübüyle temasa geçti. Çünkü Young Boys kulübü oyuncuyu elden çıkarmak istiyor. Bonservisinden hiç para kazanamamak gibi bir durum söz konusu sezon sonuna bu iş kalırsa. O yüzden Young Boys kulübü Trabzonspor'la görüşmelerini sürdürüyor. Orada çok bir problem yok. Oyuncu üzerinden pazarlıklar sürüyor. Ancak tabii ki Türkiye'deki bazı haberler, Türkiye'den oynamış, daha önce Trabzonspor'da oynamış belki bazı oyuncuların söylemleri bu transferde küçük bir problem yarattı. Onu söyleyelim. Trabzonspor menajeriyle pazarlıklarını sürdürüyor ancak oyuncunun şöyle bir endişesi var. Trabzonspor'a gidersem paramı alamayabilir miyim? Bu endişeyi taşıyor. İşte son birkaç aydır ödemelerde sıkıntı oluyor. Daha önceki dönemlerde biraz bilgi alınmış Trabzon'dan. Artık eski futbolculardan mı görüşüldü, kimden görüşüldü, nereden bilgi alındı bilmiyoruz. Ama ödemelerde bazı sıkıntılar yaşandığı için oyuncu kafasının rahat olabileceği bir kulübe gitme düşüncesi içerisinde olduğunu söyleyelim. Ama dediğim gibi hani bir orada en azından Trabzonspor ona bir garanti verirse maaşları konusunda biraz daha oyuncu gelmeye daha yakın olacak gibi. Ama şu anda oyuncunun kafasında Trabzonspor'a gidersem paramı geç alabilirim ya da zamanında ödemeler yapılmayabilir düşüncesi olduğu için biraz geri planda kalmış gibi görünse de Trabzonspor hem Young Boys kulübüyle hem de Nsame'nin menajeriyle pazarlıklarını sürdürdüğünü söyleyelim. Tabii ki kendi kulübü biraz para kazanmak için oyuncunun satışına çok çok sıcak bakıyor. Orada bir problem yok kulüp bazında. Dediğimiz gibi problem şu an az da olsa oyuncu üzerinden ama Trabzonspor oyuncuya bir garanti verirse bir takım örneklemelerle birlikte şu anda gerçi çok büyük para sıkıntısı yok. Hani para sıkıntısı derken borç anlamında ödemelerde elbette ki var ama futbolcuların hani o ihtar dönemlerini biraz geride bıraktık. Daha önceki dönemlerde ihtarlar, FIFA'ya giden dosyalarımız oldu ama hani şu anki durumda bilmiyorum eskiye ait alacaklar var mı? Geçmişe dair borçlar var mı? Hani yöneticinin ifadeleri borcumuz yok oyunculara gibi. Tabii menajerler şunlar bunlar var ama mevcut kadroda bulunan oyuncularla ilgili olarak çok fazla borcumuz yok deniliyordu ama dediğim gibi Nsame konusunda da böyle bir sıkıntı var. Bakalım bu sıkıntı aşılırsa oyuncunun transferi Trabzonspor'a çok yakın gibi göründüğünü en azından sizlere söylemiş olalım ve burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.